Sessizliği dinle. Çünkü kalbinin derinliğinde sana çok eski bir şey hatırlatmak üzereyim. Ve şimdi kendine şu soruyu sor. Neden sevilmek istiyorum? Aslında cevap senin özünde gizli. Sen Allah'ın suretinde yaratıldın. Ve bu sadece kutsal bir bilgi değil, varlığının içsel haritası. Çünkü suret sadece dış görünüş değil, içsel yansıma demektir. Senin bu dünyada en çok aradığın şey kendinle bir olmak. Ama biz bu birliği hep başkalarının gözlerinde arıyoruz. İşte bu yüzden sevilmek istiyoruz. Çünkü biri bizi sevdiğinde içimizdeki o derin ses diyor ki işte bak sen varsın. İbnül Arabi der ki insan hakkın aynasıdır. Yani sen ilahi olanın yeryüzündeki yansımasısın. Ayna ne yapar? Gizli olanı görünür kılar. Işığı yansıtır ve sen de sevgiyle karşılaştığında içindeki nuru hatırlarsın. Ama mesele sadece sevilmek değil. Mesele hangi halinle sevilmek istediğindir. Bir düşün, sadece güçlü olduğun zaman mı sevilmek istiyorsun? Yoksa kırıldığında da seni sarmalayan biri mi olsun istiyorsun? İşte burası çok kutsal bir alan. Çünkü senin ruhun sadece onaylanmak istemiyor. Senin ruhun tamamlanmak istiyor. Ve bu tamamlanma bir başkasından değil, içindeki ilahi özden geliyor. Belki çocukken sana sevilmek için uslu olman gerektiği öğretildi. Belki gençliğinde önce başkalarını sev dediler. Ama kalbin hep başka bir şey fısıldadı. Ya ben olduğum gibi sevilebilecek miyim? İşte bu nokta artık dışarıdan değil, içinden sevmeye başladığın andır. Ve bu dönüşüm seni Allah'a en çok yaklaştıran an olur. Çünkü o seni zaten suretinde yarattı ve sen bunu hatırladığında artık sevgiyi dilenmezsin. Sevgi senin halin olur. Sevilmek bu yüzden önemli. Çünkü sevilmek kendini Allah'ın gözünden görmektir ve o göz her şeyin ötesinden bakar. Eksiksiz, şartsız, yargısız, yavaşlayan.
Bugün sevilmek istiyorsan önce aynanı parlat, kendine bak, kendini affet ve şunu unutma. Sen zaten Allah'ın suretindesin. Yani sevilmeye değil, hatırlamaya ihtiyacın var. Bu bölümü sana kalbini hatırlattıysa bir dostuna gönder. Bir aynaya daha ulaşsın. Yeni bölümlerde içimizdeki derinliğine birlikte inmeye devam edeceğiz. Unutma, sen zaten özsün.